Çok şıksınız. Çok şıkısın. Bebek parkında da şıktınız, <laughs> Hiç değil. Burada da şıksınız. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok Neler söylemek istersiniz mükemmel gece? Her, her sabah yakalanıyorum köpeğimle dolaşırken. O yüzden biraz mahcup <laughs> olmamak için bugün biraz daha şık olayım dedim. Heyecanlı bir ödül gecesi bizi bekliyor. Ben bugün bir ödül takdim edeceğim. Biraz da geç kaldım. O yüzden fazla da uzatmadan Hepinize şık, güzel, heyecanlı bir gece diliyorum. Sizin uğurlu ellerinizden hangi şanslı kişi ödülü alacak? Ama o zaman spoiler vermiş olurum, söyleyemem. Nasıl geçiyor <laughs> evvel, neler yapıyorsunuz o zaman? Onları soralım. E, İlk yakında bir tiyatro oyunumuz olacak Ocak'ta. Ee, hepinizi bekliyorum. <laughs> bir, bir üç ay daha e, prova sürecim var. Ee, Dışında işte zaten her gün yakalıyorsunuz, görüyorsunuz. Köpeğimle geziyorum, Spora gidiyorum, her şey onunla. Tiyatro oyununda partneriniz kim? Kimlerle birlikte aynı sahneyi paylaşacaksınız? Ee, bütün spoilerları bir an önce almak istiyorsunuz, değil mi? Ama ben böyle adım adım kızım <laughs> mı bütün şeyleri? Söylemeyeceğim. Ee, çift kişilik bir kadın, yani iki kadınlı bir proje. Ee, Serap Matyaş olacak partnerim. Ama daha fazla bilgi paylaşmak evet. istemiyorum. <laughs> Bebek size, siz de söylemiş olduğunuz gibi köpeğinizle birlikte görüyoruz, görüyoruz da yanınızda böyle yakışıklı bir beyefendi ne zaman göreceğiz çok merak ediyoruz. Ya siz benim e, yanımdaki yakışıklı olsun veya olmasın bütün beyefendileri zaten geçen geçen günde lahmacun eskişi yapmıştım bununla ilgili kim olursa olsun zaten sevgilim olarak yazdığınız için size ayrıca kızdım. <laughs> Teşekkür ederiz. Yani <laughs> önce yakıştıralım, sonra mı yazalım, hani nasıl yapalım, önce soralım, sonra da yazalım. Yakışsa da yakışmasa da sevgili olarak yazıyorsunuz. Yapacak bir şey yok ya. Yani. Var mı o, o zaman? Hem, yok. yok. Olsa söyledim. Neden yok peki? Onu soralım. Hani kalbe... Standartlarım çok yüksek. Mesela örnek verebilir misiniz? En yüksek standarttan başlayarak aşağılara i̇şte. <laughs> doğru. Sixpack olsun. Ondan sonra... <laughs> Ona göre bizde Sixpack'i yoksa yazmayız. Evet. Varsa. Lambarcı'nın yanında bir tane Sixpack'li bir adam fotoğrafı. Ben size bütün başlıkları verdim. Yani Sixpack'li bulmacaya döndük. Biz çöze çöze gideceğiz artık. <laughs> Hoşçakalın. Çok sağ olun. Görüşürüz. <laughs>